Ay. Ay. Ay, ne oluyor ya? Ay, midem niye bulandı kalkar kalkmaz ya? Ay. Neyse bugün ay bugün ay midem. Ay bence ben Asmin'i arayayım. Alo Asmin. Alo efendim kanka. Ee, kanka bugün bize gelsene. Ee, tamam kanka geliyorum. Bir şey mi oldu? Gel öyle anlatırım. Tamam kanka bay bay. Bay bay. E, telefonu kafama koymak bu hayatımda, bu hayatımda yaptığım en mantıklı şeydi. Neyse. Ay. Bay basit bir kahvaltı gibi bir şey hazırlayayım. Ay hiç uğraşamayacağım şu an. E, ya karakter ya niye mama sandalyesine oturduğumu hala çözemedim. Çok garip biriyim. Evet ben sıcak sevdiğim için. Ay nerede mikrodalga ya? Mikrodalgayı biz depoya biz bir yere falan mı kaldırdık? Anlamıyorum. Biz mikrodalgayı bir yere kaldırdık ama. Evet uzun uğraşlar sonucu mikrodalgayı bulabildim. Ay. Değil mi? Artık seni mikrodalgaya atıyoruz. İm, im, kapatamıyorum. Ya. Evet. Hı, çok şükür. Orada pişerken ben de çay koyayım. Evet. İyiyim. Evet. Yine evet. Bugün diyorum işte. Ya. Neyse ben de şunu hemen şöyle atayım kirliyi. Canım burası niyeyse canım hiç şey yemek istemiyor. Hemen çayı şöyle koyuyoruz. Çayı ben yere mi döktüm, bana mı öyle geldi? Tamam doğru düzgün koyduk şimdi çayı. Hadi yiyelim. Oh. Ay bu nedir ya böyle?
Ay, içindeki suyu. Ya illa şimdi benim bunu böyle saçma sapan bir hareket yapıp illa benim bunu bunu böyle ocağa mı ko- koymam gerekiyor? Gerçekten. Bu suyu boşaltamamamız çok saçma bence. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu boşuna makine çalışıyor. Ne kadar mükemmel ya. Ay. Dim dam dim dam. A, telefonum çalıyor. Alo kanka. Ha tamam kanka, açıyorum kapıyı. Ay kız ya kız. He, bir tık uzun sürer he. Ay, aşağı kata iniyorum, bir dakika. Koş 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 koş. İyi. Hemen gidelim aşağı kata da aslında kapıyı açalım. Oh. Merhaba kanka. Merhaba kanka, hoş geldin. Şimdi anlat bakalım nerede neymiş. Direkt otur şuraya. Ya şimdi kanka sorunum bak şu. Şimdi ben sabah kalktım. Midem bir tık garipti. Derin. Ay. Oh. Derin ne oldu? İşte bundan bahsediyorum kanka. Heh. Hastaneye mi gitsek? İyi. Olur. Tamam hadi gidelim. Da durun. Da bir dur. Ee, de Dina haber vermem lazım. Nasıl vereceğim? Ha, yukarı kata çıkalım mı? Evet, bir dakika dakika. Heh. Ee, Simge merhaba. Aa, merhaba efendim. Merhaba Derin Hanım. Hmm, e, ben biz bir işimiz vardı. Biz dışarı çıkıyoruz. Hani çok geç kalmam, bir saate gelirim. Evden haber ver, olur mu? Tamam. Hadi kanka gidelim hastaneye. İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Ben de kanka. Uf, de bir şey söyleyeceğim. Sence ne yapıp da açıklasam Edine falan hamile olduğumu bilmiyorum kanka. Uf, e, e, bilmiyorum. Uf, ne yapacağım? Aklıma fikir geldi, söyle. Bence şu oyun, bence bir oyun ne söyleyelim. E, İnşallah bütün hamileliğim böyle geçmez. Yoksa dokuz ay bu çekilmez yani, hemen söyleyeyim. Neyse kanka.
Ben şöyle bir oyun ne anlatabiliriz. Ee, hani böyle kulaklık takıp karşındaki bir kelime anlatmaya çalışıyor, dudaklarından falan okumaya çalışıyor ya. Evet. Bence onu anlatabilirim. Nasıl fikir? Nasıl fikir? Bence çok güzel. O zaman ben şuraya hazır. O zaman şuraya şurada yaparız, oyunu oynarız, tamam mı? Tamam. Akşam oynayalım ama yemekte akşam yemeğinden sonra. Peki. Evet, o zaman oyuna başlıyoruz. Tamam. Şimdi takıyorsun şu kulaklığı Nicholas. Ben sana kelime söyleyeceğim. Sen bilmeye çalışacaksın. Sen biliyorsundur oyunu. Tamam. Bağırma Nicholas. Veriyorum müziği kanka. Tamam. Hemen şuna şöyle. Heh, ayarladım. Sağlıklı. Dağlık. Sağlıklı. Dağlıklı. Sağlıklı. Sağlıkçı. Sağlıklı. Ee, sağlık mı? Sağlıkçı. Sağlıkçı. Süre bitti. Hay Nicholas. Tamam, sıra bizde o zaman. Evet kanka, sizde. Kim takıyor? Evet, ben anlatıyorum, sen takıyorsun. Tamam. Veriyorum kanka müziği. Verdim. Duyuyor musun? Ne? Heh, tamam. Hamileyim. Ee, tatildeyim. Hamileyim. Ta- tatilde hamileyim. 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 Evet. Ne? Bağırma ya. Mutluluk konuşmak dedikleri bu, gere- bu olsa gerek herhalde. Sanırım. Evet arkadaşlar, ilk oyundaki ilk hikayedeki ilk bebek bebeğin gelişini bu videoda öğrendik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.